Zikir telkini. Bu yolu Hazreti Peygamber'den sallallahu aleyhi ve sellem ilk talebeden Hazreti Ali radıyallahu anh almıştır. Peygamberimizden sallallahu aleyhi ve sellem en yakın, en değerli, en kolay yolu belletmesi temini etmiştir. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cibril gelmesini bekledi. Geldi. Üç defa Peygamberimize yukarıda zikri geçen tevhid kelimesini telkin etti. Sonra da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aynı şekilde tekrar etti. Daha sonra Hazreti Ali'ye radıyallahu anh belletti. Bundan sonra ashaba geldi. Hep birden aynı cümleyi onlara da öğretti. Ve aynı manayı anlatmak için bir gün şöyle buyurdu. Biz küçük cihattan döndük, büyük cihada geliyoruz. Bunu söylerken nefisle edilen cengi murat ediyordu. O büyük peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ashabtan birine şöyle diyordu. En büyük düşmanın iki kaburga kemiğinin arasında olan düşmanındır. İlahi sevgi, vücut düşmanlığı ölmeyince ele gelmez. Vücudun ilk defa emmare, levvame, mutmainne derecesinde olan nefisten temizlenmesi lazımdır. Sonra hayvani adetlerden de pak olmak icap eder. Bilhassa çok yemek, çok içmek, çok uyumak, boş şeylerle meşgul olmaktan temizlenmesi. Sonra yırtıcı huylarından sayılan öfkelenmek, kızmak, dövmek, saldırmak ve benzeri huyları da bırakmalıdır. Şeytani huylardan sayılan büyüklenmek, kendini beğenmek, haset etmek, kin ve benzeri huyları da bırakmak icap eder. Bunların dışında kalan kalbe ve bedene dair afetlerden de korunmak, temiz olmak icap eder. Bunlardan arınan kimse, esasta sayılan hatalardan arınmış olur. Temiz, pak, tövbekar kullardan sayılır. Bir ayet-i kerime şöyle buyrulur. Allah tövbekarları sever, pak ve temizleri sever. Bakara iki yüz yirmi iki. Zahirde mücerret günahlardan tövbe eden için değil, gereken şudur ki, aşağıya alınan cümlelerin altında girmeye her ne kadar tövbe ettiyse de tövbekar olmamıştır. Tövbekar olmamıştır cümlesi biraz mübalağa ile zikrediliyor. Bundan çıkan mana şu ki, havas kullara has olan tövbe ile tövbe etmiyor. Dıştan tövbe edip işin içine geçmeyen kimse budur ki, otu keserken kökünü kesmiyor, yalnız dışta görünen kısmını koparıyor. Bu hale göre ilk halden öncesinden daha çok dal salacaktır. Hataları, bilhassa kötü huyları tam bırakan kimse, kopardığı otu kökten keser. Şüphesiz o bir daha dallanmaz, olsa da nadir. Bu sökülme ameliyesi yapılırken diğer bir büyük zattan gelen manevi telkin de bir alet sayılır. Yapılan telkin kime ise onda mevcut olan Hakk'ın zatından gayrı şeyleri keser atar. Acı ağacı kökünden kesip geçmeyen kimse tatlı ağaca eremez. Ey basiret sahipleri, ibret alınız. İflahınız ve vuslatınız bu yolda umulur. Haşir yirmi bir.